Tahir, buldunuz mu?
Yok.
Hadi gel içeri.
Selamünaleyküm.
Selam oğlum. La bir insan bir arar, bu olacak şey mi? Bir alo der, bir şeydir. Sen de hiç haber etmiyorsun ha.
Ne bileyim abi, her şey o kadar hızlı olup bitti ki vallahi ben de anlamadım. Baba! Ay aslanım benim. Ah başım.
Tahir, sen aç mısın? Bir şeyler hazırlayayım mı?
Açım Allah nefes.
Eltucuğum dur sen zahmet etme, ben hazırlarım.
Olur mu öyle şey abla? Dur ben de yardım edeyim.
Sen de şunu bir etraflıca anlat bakayım bana ya. Ne dedi? Nefes bazımı anlattı da benim kafam çok kesmedi ya.
Ne kadar da güzelmiş. Güle güle kullan. De babam bunu giymene müsaade etmez.
Ana, bu senin için.
Ne? <laughs> Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Kızım ben bunu nasıl giyeyim? Hadi giydim diyelim baban.
Nesi var? Çok güzel değil mi?
E güzel de benim yaşım kaç, başım kaç. Bu bana olur mu Mercan ya?
Vallahi 3 gün dolaştık bunu bulmak için. Nazar dedi ki, bari senin düğününde annemin boynu bükük olmasın dedi.
Mercan'ım, gel evlenme. Bak, ben o aileyi hiç mi hiç sevmedim. Sen burada yokken neler oldu bir bilsen. O genco mudu neydi? Ben onun evine seni gelin diye vermem. Yatarım şu kapının eşiğine. Babanla sen istiysen çiğnersiniz geçersiniz beni diyeceğim bu.
Ana deli deli konuşma. Hem ben hayır desem babama ne diyeceğiz?
İstemiyorum de, zorlama.
Üvey kızına kötülük yapaymış. Mahkemede kız hayır mayır dedi ama korkudan ben söylediklerine değil gördüklerime inanırım. Gönlüm el vermiyor. İstemiyorum eve gitmeni.
Kızı çektin köşeye, he? Çektin zehirini akıtıyorsun. İyi de ya mahkemeden, avukattan, savcıdan daha iyi biliyorsun.
Yalan mı söylüyorum? Sen de gözlerinle gördün. Allah Allah, el kadar kız ya, yaprak gibi titriydi.
Merzan, anan iyice manyaklaştı, ne dediğini bilmiyor.
Ya istemiyorum, var mı?
Ya sabrettim, sabrettim, kızan asıdır, kızını yere göğe koyamaz dedim. Yani ondandır dedim, bu evlilik olacak.
Cemil Efendi. Öyle mi oldu? Ha? Sabrettin ha Cemil Efendi, sabrettin. Ya benim sabrettiklerim Cemil Efendi? Ya benim sustuklarım ha, göz yumduklarım? Onlardan da konuşalım. Olmayacak. Ben o neydi belirsiz adamın oğluna kızımı vermem. Ölürüm de vermem.